Selam, ben geldim. <laughs> Dondu. Birkaç saattir Reels videosu çekiyorum ve son outfit'im de buydu. Bir dakika zıplıyorum. Bu arada Instagram'ım eğer takip etmiyorsanız şöyle aşağıya koyuyorum. Kombinimi göstereceğim. bir, iki, üç. <laughs> Son kombinim de buydu. Bayağı bir saat uğraştım. Şimdi buraları temizleyip üstümü değiştirmem gerekiyor ve ne kadar çok özlemişim konuşmayı. Bu videonun konusunu hala düşünüyorum ama sanırım, sanırım <laughs> yalnız şu an benim de yeni haberim oluyor bu videonun konusu ne olacak diye. Dengeli bir yaşamla ilgili. Yani aslında sağlık bence dengededir. Benimle beraber dengeli bir yaşama hoş geldiniz. Olduğunda kahveni kap ve videomuza başlayalım. Ama çok konuşasım geldi şu an. Şimdi e, Blue bırak mıyız? To my vlog.
Hayırlı olsun, araba almışsınız.
Say hi to my vlog.
Hello.
<laughs> Dondu.
Ve yine
Şey, vlogumuzu izleyip ağlayabiliriz. <laughs> Sen değil ama. <laughs>
Baba.
Manyak.
Dur bir saniye.
Sen gizli kişisin. I know you will. I still love you.
Orada bugün kamerayı boşaltmamız gerekiyor.
Melike peki o Şarj head. Merhabalar, merhabalar. Merhabalar, arkadaki çaydanlıklarla. Sadece bir e, update yapayım. Gerçekten hep yediğimi gösteriyorum. Sadece salı günü mü ne magnolia yedim, onu göstermedim. Ama iki üç kaşık yedim. <laughs> Biraz önce de şey yani tatlı yapacağım falan diye düşündüm. Çok güzel bir brownie tarifi gösterecektim size. Ama e, bir tane hurma ve iki tane bitter çikolata yedim. Bana göre iyi bir şey bence. Çünkü ben artık her akşam abartıyordum çikolata yemeyi. Neyse şimdi çok uzun zamandır yapmadığım bir şey yaptım ve bir gece rutini yaptım. Böyle şey e, serumlar falan sürdüm. Hiç öyle bir insan değilimdir artık. Yani şey yatarım yani. Yüzümü yıkar yatarım. Ne yapıyorum mesela? Daha az şeker tüketmeye, daha çok hareket etmeye çalışıyorum. Biraz suyu da arttırmam gerekiyor. Ama gerçekten çok yoğun olduğum için her şeyi yapamıyorum. Şimdi yarın yiyeceğim şeyi hazırlayacağım. Öyle. Öptüm. İyi geceler. Şimdi yanıma şu salatayı aldım. Şöyle bir atıştırmalık sepeti yaptım. <laughs> Sepet yalnız. Bunu da arkadaşıma getiriyorum. Gerçekten sadece aralarından birkaç tane yiyeceğim. Abartmıyorum dediğim gibi. Abartmıyorum <laughs> artık. Ee, bir de şunu aldım yanıma. Acıkırım diye. Çünkü akşama kadar yemek yiyecek vaktim olmayacak. Bakıyorum acaba ne yiyebilirim diye. <laughs> Tamam, sakin ol. Aç kalmayacaksın. Ölmeyeceksin, merak etme.
Gölge yapıyorum. Hmm. Yemek nasıl mükemmelleştirilir? Açmaya çalışıyorum. Oha, kim bunu böyle yaptı ya? En iyi acı bibere bu yapılır mı? Tabii ki de Arnavut acı biberi. Nerede durabilirsin mesela? Hmm. Çorba çok iyi. on tane kaşık alıp bir tane çatal almamışım. Bende bence bir gelişme var. Çünkü bulgur almadım. <laughs> Günaydın.
Nasıl hoca kızacak şimdi?
Nabzını bulur musun Ayşenur?
Yok ki. Ayşenur ölmüş.
Burası. Sen de yap.
Tırnaklarım da çok kötü kaldı. Bana bir soru var.
<laughs> Kahve
Bu zaten sessiz değil mi? Niye böyle oldu?
Sessiz oldu.
Ya sen niye misin? Nasıl ödeyeceksin?
Bilmiyorum. Harbiden bilmiyordum. Arada kafamı sok. Bunun normalde sağlık dolu bir video olması gerekiyordu. Bugün gerçekten verimli bir gün olacak. Bugün gerçekten verimli bir gün.
Şimdi en önemli kısma geldik bence. Şimdi şuna bakalım. O kadar güzel kokuyor ki. Normal ekmek gibi değil, daha sert. O yüzden şu an parçalandı. Çayım da oldu. Şu biraz dağınık gözüküyor ama.
Teşekkür ederiz.
Olmasam da seni yaşatırım. Bazen geceleri tıpkı senin gibi istedim, uğraştım deli gibi. Gitme buradan, sen olmadan ben asla. Her şey yalan.
Hı? Hı?
Hayır onu demiyorum yani. Hadi. Bacımda olmuş. Ne düşünüyordun? Dirsekleri buraya.
Aa, çok acıyor.
Kızım sen böyle
Mehmet Melike bir hareket var mı? Gözüm sınavı sana O sırada brownie isteyen zihnim.
Bütün suratıma döküldü. Yediklerimi çekiyorum bir hafta boyunca.
Tamam.
Hani gerçekten hello from the other side yani. Bugün hiçbir şey çekmedim bilerek. Çünkü bugün çok verimli bir gün değildi. Okey, niye o zaman? Anlatıyorum ki hiçbir şey çekmediğim. Evet, biraz konuşma yapalım ister misiniz? Şeyi paylaştım. Instagram'ımda beni takip etmiyorsanız şuraya bir yere koyuyorum. Instagram'da şunu paylaştım. Güzellik algımız. Hmm, bazı düşüncelerimizi değiştirerek de glow up olabiliyor ya. Bu arada parıldamak, bana göre parıldamak önce zihinle başlar. Yani biz zihnimizi güzelleştirdiğimizde, onun içine böyle güzel güzel şeyler soktuğumuzda, güzel düşünceleri soktuğumuzda bence parıldamak böyle de başlıyor. Yani olumsuz olan bazı düşünceleri yenileriyle değiştirelim. Ve önce pozitif bir bakış açısıyla, güzel bir bakış açısıyla bakmaya başlayalım hayata. Ve gerçekten parıldama bence önce burada başlıyor. Önce zihinsel olarak parıldıyorsun, sonra yediklerinle vesaire. Hayatın güzel olup olmaması da bence düşünce yapısına göre. Tabii ki şimdi o derin konulara girmeyeceğim ama bardağın dolu tarafına bakan insanların her zaman kazandığını düşünüyorum. Çünkü her zaman mutlu olacak bir şey buluyorlar. Bardağın her zaman dolu tarafından bakmayı tercih ediyorum ve herkese de bunu söylüyorum. Her zaman dolu tarafından bakalım bence. Çünkü şu an elimizde sahip olduklarımıza bakalım, kaybettiklerimize bakmayalım. Çünkü onlara sahip değiliz. E, ya da zaten olan oldu. Yani keyfimizi kaçırmaya gerek yok. Bardağın dolu tarafından bakalım. Neyse, e, şunu söyleyecektim. Ne dedik? Önce olumlu düşünceler dedik. E, parıldamak için bence. Ve insanlar da senin o, par- o parıldamanı görüyor. Gün geçtikçe, sen düşünce yapılarını değiştirdikçe güzellikle.
Ha şunu söyleyeyim de hiçbir şey göründüğü gibi değil konusu. Tekrardan belirtmek istedim. Herkes bunu söylüyor ama gerçekten hiçbir şey göründüğü gibi değil. Biz bir şeyi bir şekilde görüyorsak onun o gerçek veya doğru olduğunu göstermiyor. Bunu aklımızdan çıkarmayalım. Onun için sosyal medyada insanların hayatlarını, gezdiğimiz videoları vesaire vesaire gördüğümüzde hani mutsuz olmayalım. Sadece imrenebiliriz. Hani bu insanlık duygusudur. Kıskanmak değil de imrenmek, ben de yapayım diye gibi düşüncelerle değiştirebiliriz o kötü duyguları. Hayatımıza pozitiflik katabiliriz. Glow up bence de biraz böyle bir şey. Ee, daha sonra bence bilelim ki herkesin kendini yetersiz hissettiği bir konu var. Göstermedi diye buna sahip olmadığı anlamına gelmez. O yüzden her zaman iyi şeylere odaklanalım. Çünkü hayat geçmez ya öyle. Diğer türlü geçmez. Bu arada bunun böyle sağlıklı bir video başlangıçta şöyle demiştim. Hemen geri saralım.
Yaşamla ilgili. Yani aslında sağlık bence dengededir. Benimle beraber dengeli bir yaşama hoş geldiniz.
Hayat bazen planladığın değil, o yolda başına gelenlerdir deyip de hani bu video bu böyle oldu diyorum. Neyse işte.
Mm-mm. Sanırım bizim biraz daha konuşmamız gereken konular var. Ben bu hafta ne kadar eğlendiysem biraz böyle şeyler de yaşadım.
Gözyaşımı içeride gözyaşım kaldığına şaşırıyorum. İnanılmaz. İnanılmaz bir depo varmış orada.
Ve gerçekten çok üzüldüğüm o anlarda şunu düşündüm. Hayat mükemmel değil ve mükemmel olmak zorunda da değil. Aslında hissettiğimiz tüm bu şeyler insan olmanın bir parçası sadece. Yaşamanın bir parçası.
Yapacağım. Ertelemeyeceğim. Yapacağım çünkü yapabiliyorum. Yapmam gerekiyor.
Bunları bilip kabul ettiğimizde ve devam ettiğimizde her şeye çok farklı bir pencereden baktığımızı fark ettim ve iyileşmenin daha da kısa sürdüğünü. Yani diyeceğim o ki her neredeysen, nerede beni izliyorsan veya dinliyorsan umarım mutlusundur ya da mutlu olmanın her zaman bir yolunu bulursun. Sevgiyle kal. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.